Hepiniz hoş geldiniz. Çocuklar ve onlardan beklentilerimiz üzerinde konuşmak istiyorum bugün. Bir çocuk yetiştirirken ya da bir çocukla ilgilenirken ona dair beklentilerimiz çocukla ne tür etkiler yaratır? Aslında bu çok önemli ve hassas bir konu. Aşırı yüksek beklentiler boğucu olacaktır. Çocuk üzerinde yüksek baskı hissi oluşturacaktır. Hiç beklentinin olmaması ve çocuğa hissettirilmemesi de çocuğun kendine olan güvenini ve inancını zedeleyecek ve çocuk onu harekete geçirecek motivasyonu bulmakta da zorlanacaktır. Dolayısıyla bu iki senaryoda da çocuk potansiyelinin gerisinde kalacaktır. Buraya kadarki söylediklerim tahmin edilebilir şeyler. En doğru yaklaşımı bulmak için gelin daha derin bir bakış atalım. İki deneyden bahsederek başlamak istiyorum. İlki Pygmalion etkisi diye de bilinen bir deney. Araştırmacılar bir sınıftan rastgele seçtikleri öğrencilerin uyguladıkları zeka testinden yüksek başarı gösterdiğini öğretmenlerine söylediler. Oysa bu grubu I Q sonucuna göre değil, rastgele seçmişlerdi. Bunun üzerine öğretmenler bu çocukların daha zeki olduğunu düşünmeye başladı. Sonrasında ne oldu dersiniz? Aradan geçen bir yıl sonunda bu grubun diğer çocuklara göre başarılarında ve I Q puanlarında önemli bir artış olduğunu gördüler. Buradan ne anlamalıyız? Gerçekten sana inanan, ilgi ve sabır gösteren kişiler varsa, çevrenden sana inanıldığına dair çok sayıda geri bildirim alıyorsan, önemli bir gelişim gösterebilirsin. Ama net bir sonuca varmak için acele etmeyin. Sonraki deneye gelin bir göz atalım. Diğer deneyde ise çocuklar iki gruba ayrılıp iki tarafa da aynı düzeyde test veriliyor. Testin ardından ilk grupta çocuklara ne kadar da zekisin deniliyor. İkinci gruptaki çocuklara ise ne kadar çok çalıştın diyerek çabası takdir ediliyor. Sonrasında çocuklara ikinci bir test verileceği zaman daha zorunu seçme olanağı sunuluyor. İlk gruptaki çocuklar zor olan yerine kolay olanı seçiyor. Çünkü zeki etiketini kaybetmek istemiyorlar. Bu yönde bir baskı hissediyorlar. Sadece çabası takdir edilen ikinci gruptaki çocuklar ise çoğunlukla zor testi seçiyor. Çünkü başarıdan ziyade çabaya, stratejiye ve sürece odaklanan övgüler daha olumlu etki yaratıyor. Gelin bu iki deney ve diğer bilgiler ışığında özet bir değerlendirme yapalım. Yüksek beklentiler çocuktaki güven duygusunu geliştirir, motivasyon sağlar, potansiyelini gerçekleştirmesine katkıda bulunur. Ama dikkat edilmesi gereken şeyler var. Beklentiler çocuğun kapasitesinin çok üstünde olmamalıdır. Hedefi yükseğe koymak iyi olabilir ama gerçekçiliğini yitiren beklentiler çocukta sadece stres yaratır. Beklentilere boğulan bir çocuğun yaşayacağı bir diğer durum ise başarı koşullu sevildiğine dair yanlış bir inanç geliştirebilecek olmasıdır. İkinci deneyde gördüğümüz gibi başarısızlık korkusu da yaratabilir. Böylelikle çocuk çabasız kalabilir ve risk almaktan tamamen kaçınabilir. O halde bize lazım olan dengeli bir yaklaşım. Ne yapmalı ve nasıl olmalı sorularına cevap bulmaya çalışalım. Her çocuğun kendine has özellikleri vardır ve diğerlerinden farklıdır. Bu yüzden bireysel özelliklerine uygun beklentiler olmalı.
Sonucu değil, süreci övmek daha doğrudur. Ne kadar çabaladığını gördüm demek, yüksek not aldın, aferin demekten daha değerlidir. Güven ve destek vermek, sana inanıyorum demek, beklentiyi yüklemekten çok daha etkilidir. Sonuç olarak beklentiler ne çok düşük ne de aşırı yüksek olmalı. Yüksek ama ulaşılabilir. Anlayışlı ama yol gösteren bir tutum, çocuklar üzerinde hem motive edici hem de destekleyici bir etki yaratır. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı ve beğeni bırakmayı unutmayın. Görüşmek üzere.